Başlayayım sınav.
Başlık.
Çal rally.
Ralli, ralli.
Hadi hadi. Fıstık Batu'yla.
İçinden Baby seni siker Batu içinden bembeyaz kefen.
Aldım ananın helal.
Götlerin arasından geçen yarak. <laughs> Ne oğlum, devamı niye gelmedi? Dibine kadar. Ta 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 ta.
Hadi hadi söyle. İyi, söyle söyle.
Oğlum bende şarkı kapandı Yusuf.
<laughs> Nasıl kapandı lan? Dur lan.
<laughs> Galiba Discord yetkilileri duydu amına.
Lan mutelemişsin. Kim biri mutelemiş şarkıyı.
Ayakkabımla Müslüm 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 Gürses. Tak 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 tak. Şalle şalle. Brrr. Baba beyefendi. Brrr. Derdim. Oo. Ralli ralli ralli. Beyaz kefen Batuflex marka götüne delen. Bunu mısın? Tiki tak tik tak ana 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 babasını babam. Bir bok olmaz öğretmenime bir götüme deme soktum kolay değil. La bardağı kırdım ananı avradını Batu'yla kefen beyaz kefen. Atomu boş lafa sokan kefen. Yusuf. Sen niye söylemiyorsun Yusuf?
Oğlum dur ya. Dolabı kırdım.
Sen niye söylemiyorsun Yusuf?
Dolabı kırdım.
<laughs> Bardağı kırdım. Böyle dans ederken bardağı vurdum böyle.
Lan sana bir şey desem ne dersin?
Ne desin?
Bunların hepsini video çektim desem <laughs> ve Şimşek Batu sesini kapattım.